Merhaba kıymetli yaylar, hoş geldiniz arkadaşlar. Sevgili ateş elementi değişken niteliğindeki burçları. Yeni gelen arkadaşlarımız, kanalımız eğitim kanalıdır, kişisel gelişim, farkındalık ve uyanış kanalıdır. Kendimizi bilirsek, Rabbimizi bilirsek kendimizi biliriz diyerekten kendimizi eğitmek için neler yapabiliriz, nerelere bakarak daha sağlıklı bir şekilde yol alabiliriz. Çünkü her şey bizim içimizde gerçekleşiyor arkadaşlar. Sistemi okumayı artık öğrenmemiz gerekiyor. Eğer bir fal umudunuz varsa başka videolara gidebilirsiniz. Burada fal bakmıyoruz çünkü. Ama kendini geliştirmek istiyorsan, gerçekten iyileşmek istiyorsan, çok daha sağlıklı bir şekilde bir bakış açısına bürünüp de devam etmek istiyorsan videomuzu dinlemeye devam edebilirsin. Bakalım sevgili yaylar. Bu arada yeni gelen arkadaşlarımız açılım kollektife, yani bütüne, çok fazla kişi izlediği için çok fazla kişinin enerjisi var. O yüzden ben yorum yapabildiğim kadar yapıyorum. Kendine uyan kısımları al lütfen, tamam mı? Kendine uymayan kısımları da es geç. Ama şöyle bir şey vardır arkadaşlar. Herkes birbirini yansıttığı için ayna rol modelinde. Bak bakalım nefsine. Önemli olan nefsinin eğitimi. Her bilgi kıymetlidir diyerek başlıyorum. Bakalım yaylar neler yapmışlar arkadaşlar. Ne durumdasınız şu anda? Güzel. Daha iyi. Hakikat gelmiş yaylara. Ama şeytan. Evet sevgili yaylar. Derin bir nefes çektim. Hava elementini sağlıklı bir şekilde çalıştırmaya ihtiyacınız var yoldaşlarım. Şimdi evet, yay burçlarının yaptığı. Bakalım durumlarınız nelermiş, kimler neler yapabilmiş arkadaşlar kendi gelişimleri için. Hangi bir deneyimi yaşayarak daha bir üst seviyeye, üst levele geçebilmiş. Şimdi arkadaşlar yayların birçoğu gerçekten kendi benliğine doğru yolculuğunu yapmış, hak yoluna revan olmuş, güneş kartı ile birlikte geldi. Ama yayların birçoğu güneşle şeytan yan yana geldiği için muazzam bir bağımlılık ve egoizma çalıştırıyor hala. Tamam mı? Yani ya da yaylar kendi şeytanının farkına varmış, müptela olduğu şeylerin kendi negatif yanının farkına vararak gerçekten hak yoluna revan olmuş birçokları gibi gözüküyor. Ya da hala yayların bırakamadığı kendi içindeki şeytanıyla sürekli ama sürekli haşır neşir olduğu, özellikle aşk konuları, mutlu aile konuları, bakın özellikle bunlar geldi. Ve parayla alakalı alma verme dengesi, adiliyet konusunda gerçekten çok emek verdiği gözüküyor şu anda yay burçlarının. Ve ekstra birçok arkadaşlarım, bakın birçok arkadaşlarım şeytanın kendisi olmak vardır ya arkadaşlar. Şimdi sözüm yanlış anlaşılmasın. Herkes kendini bilecek. Herkese söylemiyorum. Bakın açılım, kollektife açılım. Bırakamadığınız her ne varsa, kiminizde şehvet tutku vardır, kiminizde işte üçlü ilişkiler vardır, kiminizde atıyorum bırakamadığı egoizması vardır. Belki nasıl diyeyim, Bu şeytan ata karmalarını çok net yaşıyorsunuzdur mesela. Tamam mı? Kendi vesveselerinize çok büyük yenik düşüyorsunuzdur mesela. Zan etmek çok fazla vardır mesela gibi gibi düşünün. Varsa eğer, yoksa üzerinize alınmayın arkadaşlar. Devam ettim. Hakikat yolu her türlü zaten parlar. Yani siz ne yaparsanız yapın, gerçek kendini her zaman gösterir. Çoğu yay burcu arkadaşım artık kendi dengesine gelerek daha güzel bir bakış açısına sahip olarak bu aşkla devam etmiş gibi gözüküyor. Bazı yaylarda dediğim gibi bir aşk hikayesi var yayların. Bir bağımlılık enerjisi çalıştırıyor bu sevdayı arkadaşlar. O benim olsun, ben onunla mutlu olacağım, o benim kaderim tarzında bir bağımlılık gerçekleştirdiğinden bahsediyor. Tek çıkan kötü kart şurası ya, şeytan. Yani neyi bırakamıyorsunuz? Arkadaşlar şimdi bir şey söyleyeceğim sevgili yaylar. Şimdi az sonra bakacağız neler yaptığımız, hani neler yapmamız gerektiğiyle alakalı ama bırakamadığınız nokta şurası. Kendi egoizmanız. Bakın kendi nefsinize karşı yenik düştüğünüz ve kendi nefsinizi tanrılaştırmaya doğru gittiğinizden bahseden bir kart çıktı. Hepiniz için söylemiyorum. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Bak kendine, tart kendine. Eğer aktardığım bilgi sana uyuyorsa tamam. Bak orada dönüştürebilir misin diye. Ama aktardığım şu bilgi sana uymuyor ise eğer, belki daha öncedir bilemem, sen bileceksin. Uymuyorsa eğer bak kendine, orada şunu diyebilirsin mesela: Allah'ım kovulmuş şeytanın şerrinden sana sığınırım, kendi nefsime zulümden sana sığınırım de geç mesela, tamam mı? Bakın burada birçok yay burcu arkadaşlarım evlenmiş olabilir, mutlu aile hayatında yaşıyor olabilir şu anda, aşka inancı tazelenmiş olabilir, alma verme dengesinde yardımlara koşmaya başlamış olabilir. Daha huzurlu ve sükunetli bir enerji yaşayan yaylar varken bir de kendi benliğine doğru yolculuk, hakikate doğru yolculuğa giden ama bu yolculukta giderken de hala kendi şeytanına yüzleşmeye çalışan, kendi negatif yanıyla, kendi bu negatif yanınızı biliyorsunuz, kendi negatif yanınızla yüzleşmeye çalışırken zorlandığınız kısmından da bahsediyor birçok yaylar. Hangi gruba uyuyorsanız ona göre alın ama şu tehlikeli geldi. Ama her türlü hakikatten kaçamazsınız. Arkadaşlar kendi şeytanınızı, yani kendi nefsinizi eğitmezseniz hakikat parlar. Bakın adalet hepimizin tepemizde. Tamam mı? Eğer daha böyle canınızın yanmayacağı huzurlu bir hayata doğru yol alıyorsanız, ki yapan yaylar var bakın. Görünüyor burada. Ayrıca danışmanlarımdan da biliyorum. Yapanlar var. Kendi şeytanının farkına varanlar var. Hatta bir tane danışmanım, selam olsun. <laughs> Şey dedi, ya yaylar sevilir mi ya? Biz sevilir miyiz falan diyor. Yani kendi şeytanını, kendi nefsini bildiği için söylüyor mesela.
Kendi zorluğunu bildiği için söylüyor. Bakın harika bir farkındalık mesela. Ki şu an daha çok açılmış bu. Yani mutlu olan bakış açısında mutlu bir şekilde devam eden yerler varken bir de kendi nefsini terbiye etmeye çalışan yerler var ve farkında ve bırakamadığınız bir şeyler var arkadaşlar. Bırakamazsanız bıraktırırlar. Bu konuyu yani sistem söylüyor. Bırakamadığın şey sen Allah'ın önüne her ne koyduysan o seni bitirir. Yani olay bu. Kendi nefsini öne, kendi çıkarlarını öne koyarsan eğer kıymetli arkadaşım, bir yerde canın yanar. Arkadaşlar ben hakikati bildirmek zorundayım size. Nefsiniz alsın ya da almasın, ben gerçeği aktarmak durumundayım. Ben aktarayım, sen ister uy ister uyma. Tamam mı? Bu hepimiz için geçerli. Sadece yaylar için değil. Bütün insanoğlu için geçerli. Şu şeytana karşı, nefsimize karşı sürekli uyanık ve hakikatle hani hakkı batıldan ayıran, bakın ya hak. Tamam mı? Bakın kalp çıktı aşağısında. Lütfen şeyi söyleyeceğim. Arkadaşlar Instagram adresimizi mutlaka takip edin. Gelişmek isteyen arkadaşlarımız düzenli canlı yayınlarımız oluyor. Canlı yayınlarımıza katılımımız sizin için çok kıymetli olacak ve Instagram profilinde eğitim videomuz mevcut. Eğer o eğitim videosunu dinler iseniz bu söylediklerimizi çok iyi anlayacaksınız. Bakın lütfen artık uyanış dönemi geldi ve artık kendinize zulümden daha güzel bir alana, harika bir alan var. Buraya geçiş yaşamanız lazım. Bu arada birçok yay burcu arkadaşlarım üçlü ilişki kısmı da olabilir ve ekstra hali hazırda birlikte olduğunuz insanlar karmalarınız da olabilir ve bir türlü kopmak isterken kopamıyor olabilirsiniz. Kendinizi çaresiz hissediyor da olabilirsiniz. Sizi çaresizliğe götüren şeytan dedi ama hakikat parlar, o kadar şanslısınız ki. Aslında o kadar şanslısınız ki bunu fark eden arkadaşlarımın güneşi açmış bakın. Ve hayatı güzelleşmiş ama hala şeytanıyla yüzleşmeye çalışan arkadaşlarım, burada yaşayan arkadaşlarım için ise gerçekten aşağı frekansta seyrediyormuş gibi gözüküyor, tamam mı? Bakalım neler yapmamız gerekiyor. Instagram'ı takip edin arkadaşlar mutlaka. Buradaki videolardan çok daha aktif bir şekilde canlı yayın yapıyoruz. Haberiniz olsun. Ve birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız bireysel danışmanlıklarda net çıkıyor. Harika geçiyor arkadaşlar. Dop dolu geçiyor seanslarımız. Eğer iyileşmek istiyorsanız, kendinizle barışmak istiyorsanız, daha sağlıklı bir şekilde yolunuza revan olmak istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Eğer gönlünüzden geçiyor ise. Peki neler yapması gerekiyor kıymetli yayların? Bakın para kralı. Maddeye takıntılık gerçekli. Bakın burada da çıktı şeytan. Şeytanı bırakması lazım dedi. Çok net geldi arkadaşlar kıymetli yaylar.
Saplantılı olduğun her neresi ise çok üzülüyorsundur. Belki evladın için, belki Ayşe için, belki Fatma için, belki işin için. Artık her ne durumda ise lütfen artık bunu bırak. Görüntüye takılıyorsun. Dünya hayatında daha çok zihin çalıştırıyorsun dediler yaylara. Beklentilerin seni bağımlılığa sürüklüyor. Beklentilerin olmadıkça kendini mahvediyorsun dediler. Ve gerçekten üzersiniz arkadaşlar. Çok canınız yansa bile şu bağımlı olduğunuz, bırakamadığınız, çaresiz hissettiğiniz yeri bırakmanız gerektiğinden bahsediyor. Bakın ikinci şeytan da geldi. Belki de sadece çaresiz hissettiğiniz düşünceyi bırakmanız gerekecek. Zaten önce içerideki düşünceleri iyileştirmeniz lazım ki hayatınıza sirayet etsin. Ama içerinizde iyileşmezse arkadaşlar, içerinizde ne varsa dışarınıza o yansıyor. Bunu özellikle bildirmek istiyorum yoldaşlarım, çok net geldi. Bazı yayların baba karması var arkadaşlar. Bu arada kıymetli yay kadınları, özellikle yani erkek var, yani eril enerjinizi çok çalıştırıyorsunuz birçoğunuz. Lütfen bütün sorumluluğu belki üstünüze alıyorsunuz, yönetim gücü falan filan. Önce bir sakinleş dedi, sen kadınsın, kadın fıtratına uyum sağlamayı dedi seç. Erkek arkadaşlarımız, ben maddeyi kazanırsam kendime gelirim diye düşünüyorsunuz. Madde, para olsun mesela, işte şunu da yaparsam şöyle, şunu da yaparsam ben bu karmadan beni bu... Ya da kadın erkek fark etmez. Ben bu parayı kazanırsam şu beni bağlayan durumdan, beni dibe çeken durumdan kurtulurum. Çünkü neden? Her şeyi paraya bağlamış gibi gözüken yay burçları var burada. Yahut her şeyi bir seçeneğe bağlamış yay burçları var. Arkadaşlar rahat bırakın kendinizi. Şu seçenekleri Allah aşkına bir bırakın. Ya bakın sürekli şu şeytanı bıraksın diyor. Saplantılı olduğu, takıntılı olduğu, onu aşağıya çeken frekans ve düşünce her neydiyse, evladınız bile olsa bir Allah aşkına ne olur bırakın. Neden bırakın biliyor musunuz? Düşünce tarzınızı bırakın diyorum bu arada. Normalde evlat bırakılmaz. Yani bahsettiğim şey o değil. Yanlış anlaşılmasın. Tekrar söylüyorum. Allah'ın önüne taparcasına bir şey koymayı bırakıyoruz. Tamam mı? Bir bakın bakalım durumunuza. Ve ekstra saplantılı bir şekilde düşünüp de bırakamadığınız şeyleri artık bir şöyle terk etmeniz lazım. Çünkü frekansınızı aşağıya düşürüyorsunuz. Böylelikle de gün yüzü görmezsiniz, göstermezsiniz kendinizi arkadaşlar. Ama bakın çok da iyi yay burcu arkadaşlarımız var. Yapabilen arkadaşlarımız da var. Yorumluyorum. Yapabilen, bu şeytanını terk edebilen, farkına varabilen, nötr enerjisinde hayatına devam edebilen, kendini geliştiren arkadaşlarımız da mevcut. O kişilerin bolluk, bereket içerisinde olduğunu söylüyor. Güzel güzel tohumlarını eklediler o kişilere de. Hepiniz için geçerli. Lütfen. Sevgili yaylar.
Karmaların kırılması lazım önce yayburcu. Yani çok hassas olduğun şeylerin aslında seni dibe sürüklediğinden bahsediyor. Öncelikle kafanın içindeki çaresizliği bırakman gerekiyor. Sen hayattan çok fazla şey bekliyorsun ama kendini geliştirmediğin sürece bu beklentilerin nasıl olacak? Kendi içinde dönüşmediğin sürece, kendi içine saplantılı durumları bırakmadığın sürece bu gelişmeler nasıl olacak diye sordular. Bırakabilen arkadaşlarımız da var bu arada. Çok güzel bir şekilde hayatlarına devam ediyorlar. Uyanışı yaşayan arkadaşlarımız var. Onlar da bakın arkadaşlar, kendi danışmanlarımdan biliyorum ben. Şimdi ama aramızda da var ise şu anlattığım güzel tarafa geçen arkadaşlarımız hemen yorumlara yazın lütfen, diğer arkadaşlarımıza destek olsun. Var çünkü biliyorum. Hani güzel alanda danışmanlık alan arkadaşlarımız da var. Çok güzel bir şekilde ilerliyorlar arkadaşlar. Nötr enerjiye, kendi öz değerlerine geldiler. Beklenti, hayattan beklenti. Ya sen gönlünü, sen zihnini bir güzelleştir. Aslında Allah sana senin istediğin her şeyi gönderiyor. Bunu bir fark et dediler yaylara. Lütfen kendinize gelin arkadaşlar. Devam ettim. Rumi kartı ne diyor? Evet, kendisiyle kavuşması lazım yayların. Kendisine hasret dedi. Başarmak istiyorsa erilini ve dişilini de... Aa, çok güzel geldi. Dediler ki kıymetli yoldaşlarım, bakın canlı yayınlarda hep aktarıyoruz. Instagram'ı mutlaka takip edin eğer gelişmek istiyorsanız, iyileşmek istiyorsanız. Bakın ruh yaşam ve birliğe arzu duyar, özü sonsuz ruhtur dedi. İçinde erilinin ve dişilinin kavuşması lazım. Sen tam ve bir bütünsün. Tam ve bir bütün hissettirmeyen şeytandır. Ne zaman ikiliye bölünürsün, şeytan enerjisine girersin ve kendini harap edersin. Bakın çok net. Sen içeride tam ve bütünsün ve olması gereken her şey aslında Allah'ın hikmetiyle oluyor. Allah'ım kendi nefsime zulümden sana sığınıyorum deyin lütfen. Ve kök çakrası arkadaşlar, nefsi emmare, bolca tövbe estağfurullah ve la ilahe illallah zikri getirebilirsiniz. Ve dediler ki ay ve güneş gibi uçarım, gök perdelerini yırtarım. Ay nedir? Dişi enerji. Güneş nedir? Eril enerji. Güneş zihin enerjisi, bakın akıl enerjisi ve kalp enerjisi. Akılla kalbinizin bir olması için uğraşın dediler ve sevgi Allah'ın gizeminin üstürlabıdır. Lütfen kendine artık sevgi diliyle konuşmaya başla. Allah'ın sana zulmettiği yok. Ayetlerle sabittir. Allah size zulmetmiyordu. Biz size zulmetmiyorduk ama siz kendinize zulmediyordunuz. Kendi ellerinizle kendinize zulmediyordunuz diye ayet var. Kendinize gelin arkadaşlar. Kendinizi bir affedin. Tamam mı? Lütfen kendinize bir sevgi verin. Hali hazırda yapabilen arkadaşlarım için ekstra ayıracağım. Dediler ki gayet güzel bir şekilde ilerliyorsun. Kendinle haşrolmaya devam et.
Özlediğin güzel böyle güzel hobilerini yap. Böyle hani seni yukarıya çıkaran ve başardın dediler. Sevgiyle devam et. Pusulan sevgi olsun dediler. Bu hepiniz için geçerli. Şifa olsun kıymetli yay burcu. Arkadaşlar artık yani kendi özünüze gelmeniz lazım. Bencillik enerjisinden bahsetmiyorum. Öze gelmek çok başka bir şey. Hak aşkıyla öze gelmek çok başka bir şey. Tamam mı yoldaşlarım? Evet, birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Çok yoğun ve çok güzel, detaylı bir şekilde geçiyor. Burada kısa açılımlar yapıyoruz arkadaşlar. Ve kolektif açılımlar olduğu için biliyorsunuz. Yani uyan kısımları alıyorsunuz kendinize. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız hemen videonun açıklamalar kısmında WhatsApp mesaj hattımız, Instagram adresimiz ve e-mail adreslerimiz var. Bana oradan ulaşabilirsiniz yoldaşlarım. Instagram takibi, canlı yayınlar takibi sizin için önemlidir. Güzel bir sınıfımız var orada. Ve eğitim videomuz var. Onu da dinlerseniz çok daha sağlıklı bir şekilde kavramaya başlayacağınızı inanıyorum yoldaşlarım. Şifa olsun güzel arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.